İbrahim Peygamber gibi olursun. Hasbi Rabbi Cellallah. Ma fi kalbi illallah. Nemrut'un ateşi gitti. Sen ne zannettin? Bu akılsız kavmin iddialarıyla sen kendini bir şey mi zannediyorsun? Demirlerle bilmem neler yapmışlar. Kuvvet saltanat gösterisi yapıyor. Bre dedim, Nemrut'tan ziyade misiniz siz? Nemrut yer tanrısıyım dedi. Her istediğimi yaparım. Gök tanrısına muharebe yapacağım. Kimseden korkum yok dedi. Topal sivrisineği bıraktı üstüne. Topal sivrisineği arkasından koştu. Nasıl uçtu? Jet gibi giderdi. Sarayına nasıl kapandı şaşırdı? Ne? Nerede senin büyüklüğün? Senin güvendiğin askerler yeryüzünü doldurmuş. Yeryüzü doldu. Zırhlı. Zırhların içerisinde askeri sivrisinek böyle desen sıfır olur. Bunu da al da gönder.
Olsun. Hepsine.
Sıfır olur. Onlar o zırhlı askerin üzerine hücum ettiler. Askerlerin binlerle askeri bir iskelet bıraktılar oğlum. Zırhın içinde kalan iskelet kaldı. Kemikten başka ne yumuşak şey varsa yedi bitirdi. Bırak Allah'la muharebe etme. Eder. Ama hakkından gelir. Ya Rabbi sen bizi affeyle.
Amin.
Küfür benim ayağımın altındadır.
Amin.
Şeytanın saltanatının üzerine de basacağım inşallah de.
Amin.
Sen de de korkma.
Sen de.
Bizim de niyetimiz odur. Biz ne Avrupa isteriz ne Asya. Biz Allah'ı isteriz. Allah'ın gücü bırak. Avrupa zengindir diyor. Gidelim falan. Bırak Allah'tan zengin mi? Bir zengin kimse geldi. Diyor bir kimsenin yanına da demiş ki baktım vaziyeti değişti. Nasıl ya dedim bunu ne için bu kadar şey ettin sen buna? Çok zengindi Şeyh Efendi dedi bu. E ne yapalım zenginse? E, belki çek boku çıkarır.
Neydi adın? Adım eşek. Olmaz. E öküz. Ha, öküz zararı yok, çok yer. Ağır yazayım sana. Efendim, hamili olan öküze. Nasıl bilinirsin? Öküz olarak bilinir. Peki. Kaç sıfır atayım sana? Belki böyle söyler diyerekten ümitlenip el pençe divan duruyorum buna diyor. Tuh dedim nefisine. Hattı. Bre. Gani mutlak Allahu Zülcelal'dir. Ne girer be kullara sen?